Evet, maçın başlamasını bekliyoruz. Gözler maçın hakeminde ve ilk düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Rıza'nın hatası. Emre ceza sahasına Onur hareketlendi. Orta içeriye doğru savunma karşıladı. Liridon'a gelmedi. Ardından iyi bir vuruş gelmiyor sevgili seyirciler Emre Okur'dan. Taç atışını hemen kullandı Balıkesir Sporlular. Kari Kari çok güzel vücut çalımı. Kari Kari vuruyor ve top ağlara gidiyor. Kari Kari vuruyor ve karşılaşmanın 26. dakikasında 1-0 öne geçiyor sevgili seyirciler Balıkesirspor deplasmanda. Turgut, çok güzel bir vücut çalımı daha izledik Liridon'dan ama topu kaptırıyor Aykut'a. Kari Kari'ye doğru hızlı bir top, kaleci Onur. Ve Fethiyespor hata bir kez daha gelişiyor. Onur Okan topu aldı. Onur kaleye baktı. Sağ kanatta boşluk var. Onur ara pası çok güzel. Gol pozisyonu hala devam ediyor. Bir vuruş, kaleci ve korner. Çok güzel hareketler. Kaleci Ahmet Şahin gole izin vermedi. Şimdi güzel hareketler, Ertuğrul vurabilir. Ertuğrul vurmadı. Lalavere'ye veriyor. Lalavere şimdi boşluk arıyor. Çalımlarla girdi. Önünü boşalttı, vurdu. Üstten dışarı gidiyor top. Çok güzel hareketler Lalavere. Sol kanadı düşündü ve o noktada topu alan Gökhan savunmadan çıktı. Ceza yayına doğru bir pas. Ufuk şimdi sol çaprazda, ceza sahasında Ufuk. Gözler hakemde. Maçın hakemine baktım. Devam diyor ve ardından da elle oynamayı işaret ediyor. Rakip ceza sahasında Ahmet Şahin kalesinde dikkatli. İşaret verildi. Ufuk orta arka tarafa doğru. Murat'a gelmiyor savunmanın müdahalesi ama atak devam ediyor. Şimdi Emre Öztürk topu aldı. Emre vurabilir. Çok şık çalım. Emre'ye vurdurmadılar ve karar faul. Emre'nin rakibine yaptığı hareketin faul olduğunu belirtiyor maçın hakemi. Evet, sarı kart Emre Öztürk ve Emre ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Bunu da belirtelim. Ve ikinci yarı başladı. Sağ çizgiye doğru gönderiyor Caner. Şimdi Lalavere ceza sahasında son çizgi. Ortası, gol pozisyonu ve gol. Gol pozisyonu ve gol. Balıkesirspor bir kişi fazla oynamanın avantajıyla 2-0 yaptı durumu. Golü atan futbolcu Muhammed. Sağ kanatta offside yok. Lalavere hareketlendi. Burak ceza sahasına yöneliyor. Lalavere Burak'a doğru. Top boşta kaldı. Kari Kari ve top ağlarda gol. Kari Kari kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydediyor. Maçta 58. dakika, bir anda çoğaldı hücumda. Sevgili seyirciler, Balıkesirspor 3-0'ı yakaladı. Kari Kari'nin kaydettiği gol. Onur ve Ertuğrul takımlarında aynı görevi yapıyorlar. Bu arada şimdi Liridon hatalı bir pas oldu ve Lalavere top yandan dışarı gidiyor.
Fethiyespor hata gelişiyor şimdi. Hatalı bir pas. Volkan hata yaptı. Burak'ın koşu yoluna doğru bir top atıldı. Burak hareketli, kari kari ceza sahasında Burak yerde. Maçın hakemi penaltıyı verdi. Maçın hakemi beyaz noktayı gösterdi. Penaltı diyor ve sevgili seyirciler, Burak yerde kaldı. Gözler hakeme çevrildi. Penaltı diyor. Maçın hakemi Özkan Çeliker. Muhammed geliyor topa doğru. Muhammed ve durum 4-0 oluyor. Fethiyespor 0, Balıkesirspor 4. Yardımcı hakemiyle konuşuyor. Bu arada maçın hakeminin başına bir yabancı madde isabet etti. Ve istenmeyen bir tabloyu şu anda Fethiye'de yaşıyoruz. Maalesef maçın hakemlerine tepki var Fethiye'de. Balıkesirsporlu futbolcular da tünele doğru, soyunma odasına doğru yöneldiler. Ve Fethiyesporlu oyuncular da sevgili seyirciler soyunma odasına doğru gidiyorlar. Evet, maç tatil ediliyor sevgili seyirciler. Maçın